Ve başladık. Oo, hemen ok ve şey verdi. Neden böyle bir şey oldu? Oyun mu kasıyor? Yoksa buz mu kayıyor? Onu anlamaya çalışıyorum. Çok güzel. Canımız hiç azalmadı. Koşalım. Koşalım. Olabildiğince hızlı koşmaya çalışıyorum. Hop. Bomba geldi. Orada onu vurduk. Şöyle şöyle yaptık. Bunu vurmuyor ve vurdum. Kutuyu aldık. Kiti de aldık arkadaşlar. Şu an canımız hiç azalmadı ama azalabilir. Arkadaşlar internet sorunu var. Bunu da aldım arkadaşlar. Hop, bu korumayı da aldım. Çok iyi ilerliyor şu anda. Kendimize bir can basalım. Şurada bir Molly var. Arkadaşlar oyun kastığı için şu an önceden yaptığım şeyler 2 saat sonra oluyor. Ben bunu anlayamadım. Şu anda kendimize can bastık. Güzel bir şekilde filmimizi alacağım. Şu Molly'yi alayım artık. Çok güzel ya. Sonunda alabildik şunu. Derken derken kaçmamız lazım. Kaçmamız lazım. Kaçmamız lazım arkadaşlar. Çok pis canımız az, canımız az. Şuradan şöyle topuklayalım biz en iyisi. Derken kaç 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 kaç. Hayır. Kaçmamız lazım, kaçmamız lazım. Arkadaşlar ölüyorum. Aa, ateş de geldi. Hayır. Kıl payı, kıl payı. Kıl payı atlattık. Hayır hayır. Zehirde ölmek istemiyorum. Hayır arkadaşlar. Budur kötü oynadık biraz. Alev öldürdü bizi. Şu boğa mıdır, domuz mudur, öküz müdür? O bizi çok sıkıştırdı. O bizim moralimizi bozdu. Kutu verdi bir tane bu. Ha, bu normal kutu. Aynen, bu normal kutu. Kutu. Ne oldu? Orman ligine ulaştık. 3 tane Molly.